Vaveylâ şiirinde dikkatimizi çeken şey Bedr'in ve Huneyn'in adının anılmasıdır. Yani bizim dünyada insan olarak haysiyet sahibi olmamızı sağlayan iki gazâ. Yani Bedr bu haysiyeti ele geçirmek için giriştiğimiz, Huneyn bu haysiyeti kaybetmemek için giriştiğimiz iki muharebedir. Şimdi şu anda Türkiye'de bu şiirde olan şey aynen oluyor. Yani Âdem evlâdı bir takım cânî Türkiye'den bir sâr-ı şeytânî peşinde. Türkiye aleyhine, hatta şu andaki Türkiye sınırları -Hatay da dâhil olmak üzere- aleyhine her şey Allah'la savaşın işaretidir. Kim bugün Türkiye'nin mevcut sınırları aleyhine bir işin içindedir, o Allah'la savaşıyor demektir. Çünkü biz İslâm'ın son ordusunun zaferiyle kurulmuş bir devletin sınırlarına sahibiz. Ve bu son ordunun da 27 Mayıs 1960 sabahı kendini ilga ettiği başka bir vakadır.